Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün ben lokantaların sır gibi sakladığı kırmızı lahana salatası yapacağım. Şu şekilde ben önceden doğradım. Hala da doğramaya devam ediyorum. Lahanalarım var. Bunları bu şekilde hepsini doğrayıp bu şekilde doğrayıp hepsini bitirdikten sonra ben bunları limon suyu, yani limonu sıkacağım. 2 tane limon sıkacağım. Üzerine kaya tuzuyla biraz ovalayacağım. Zaten aşamalı bir şekilde tekrar bunu size göstereceğim. Yani bunların inceliği size kalmış. Zaten bu limon ve tuz içinde harmanladıktan sonra ölecek, yani yumuşayacaklar. İyice ben bunun püf noktalarını size göstereceğim. Evet, bütün lahanalarımı doğradım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekil. Ben üstüne 3 yemek kaşığı kaya tuzu koyacağım. Şöyle 3 yemek kaşığı, eğer hatta 3,5 az gelirse de tekrar ilave edeceğim. Üstüne şöyle 2 tane de limonum var, onları da sıkacağım. Evet, çok güzel bir salata oluyor. Şimdiden yapıp salatalarınızın içine de ve sadece böyle de çok güzel oluyor. Daha önce de yapmıştım. 2 şişe yapmıştım, bitti. Şimdi tekrar yeniden yapacağım. Ve bunu şişelere koyup buzdolabında bekleteceğim. Yani hemen de yenilebilir. Ben fazla yapmak istedim. Her zaman yapamıyoruz. Çok yapıp şişelere doldurup misafirim geldiğinde ya da salatalarımı yaptığımda salatalarım üzerine ya da salata yapmayacağım zaman bile hemen çıkarıp yemeklerin yanında çok güzel oluyor. Evet, bunları bu şekil iyice elimle yoğuracağım. Yani hamur yoğurur gibi değil tabii ki. Ovalayacağım iyice yumuşayana kadar, ta ki yumuşadığından emin olduktan sonra bunu 1-2-3 saat kadar da üstünü kapatıp dinlendireceğim. Sonra şişelere alacağım. Şu şekilde iyice ovalayacağım. Hepsi yumuşayana kadar bu şekil devam edeceğim. Evet, şu şekilde ovaladım. Şöyle bir yarım çay bardağı kadar sirkem var. Onu da ilave ediyorum. Biraz daha alt üst edip Normalde bunu zeytinyağı koyacağım ama şimdi koymayacağım. Ben dolapta tutacağım için zeytinyağı donuyor. Onun için çıkarttığım zaman, servis edeceğim zaman zeytinyağını o zaman koyacağım. Ama diliyorsanız zeytinyağı değil de ben sıvı yağ koyacağım derseniz de güzel bir sıvı yağ, bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave edip bunu şişelere doldurabilirsiniz. Ben zeytinyağı ilave edeceğim için donduğu için de ben şu an koymayacağım onu. Şu şekil harmanladım. Şunu ben 3 saat kadar yani dinlendireceğim. Sonra şişelere dolduracağım. Şu an benim lahanalarım olması gerektiği gibi oldular. Şimdi ben bunları şişelere doldurup buzdolabında saklayacağım. Salatalarıma koyabilirsiniz ya da şu şekilde de tüketebilirsiniz. Çok güzel oluyor böyle de. Yani ben restoranlarda genelde nasıl yapıldığını merak ediyordum. Bu şekilde servis ettiğinizde de zeytinyağını ilave edebilirsiniz ya da eğer zeytinyağını değil de normal sıvı yağ ilave edecekseniz şimdiden ilave edip kavanozlara doldurabilirsiniz. Ben şu an şu şekilde, bir dakika. Evet, kavanozlarıma dolduruyorum. Altta kalan sularını da en son bölüştüreceğim hepsini. İyice bastıracağım. Ağızlarını kapatıp buzdolabında tutacağım. Ne zaman ki istediğim an salata yapmaya üşenirseniz ya da misafiriniz geldi, hemen yemeklerin yanında çıkarın, hemen servis edin. Çok zaten önceden yapıldığı için tadı ve lezzeti de daha güzel oluyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi şu an ben kavanozlarıma doldurdum. Şu iki şekilde. Şu şekil servis tabağına da aldım. Onu da kavanoza koyacağım ama şöyle göstermek için bu şekilde de çok güzel tüketiliyor. İki kavanoz çıktı. Bir de küçük kavanoz çıkacak. Bu şekilde ben bunların kapağını kapatıp dolaba alacağım. Her seferinde yemeklerin arasında getirip servis edebileceğim misafirler geldiği zaman da. Bu şekilde siz de yapıp deneyin. Çok da güzel olacaktır. Tarifi yaptığınız zaman lütfen bana da yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi bir daha söylüyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmanızı istiyorum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.